Yemez. Ölsün ölsün. Çok güzel karpuz satmışlar ya. <laughs> Toplanak Allah diyek. Kardeş istiyorsan. Tamam abi, ben de o zaman yörük şeyini kuruyorum ya. Tüm yörükleri topluyorum. Türklerin atma tabii ki. Sünni kim oğlum? O zaman biz Bahçeli Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. Beni bozmaz ya. Ben Bahçeli'den giderim. Sen nereye gideceksin? Oo, vatansız kaldın o zaman kanka. Siktir ederler, <laughs> haberin olsun. Bir yere girmen lazım. Ben beni temsil ettiği için girmiyorum. Bir yerden tutunuyoruz işte. Aleviler daha medeni. İstersen Aleviliğe geçelim direkt alıyorlarsa. <laughs> Kayıtlara geçmesin. Kürtlerin temsilcisi kim olacak? Kürtlerin temsilcisi kim olacak? Apo mu? Oo, lider Apo. Lider Bahçeli. Asrın lideri ve Kemal mi? Muhteşem dörtlü. Okey oturulmaz amına koyayım. Ha, bokunu yiyen miydi? Karısıyla kavga eden miydi?
Bunun adı mıdır diyorsun? Of, laş diye geçtik vallahi. Hiçbir şey olmaz. Kadıköy'de oturmaya devam ederiz biz. Bozarız oyunları biz. Bilmiyorum. Bilmiyorum abi hiç. Bir milyon olsun. Bence yapmışlardır onlar planlarını yavrum. Memleket. Reis yapmıştır planını, izin vermezler ona. 40 yıllık hikaye durduk yere değişmiyor işte. Bir şey değişiyor konjonktürde, ben bilmiyorum ama arka tarafta. Okuyamıyorum yani. Girsin abi İsrail, ne olacak? İsrail her yere girer. Netanyahu yarın düştü mü çekiliverirler geri. İsrail zaten Amerikan uşağı bir şey yapı.
Trump'la oturup bir şeyler oynuyorlar. Yemez geri çekilirler. Plan değiştirirler. Bence olay Çin'le ilgili. Burayla ilgili değil yani Amerika'nın olayı. Hatta Orta Doğu'yu ben Amerika'nın yerinde olsam Orta Doğu'yu ıslah eder, burayı tek tip hale getirir. Çin'le hedeflerdim. Çünkü dert bence Orta Doğu değil abi, Çin. Tamam, oraya taşer ettiyse şu an tasarlıyorlar. Türkiye'siz olmaz ama orası. Bölünmüş Türkiye de olmaz. Biz birleşiriz orada büyürsün aksine. Olmaz abi. Senin için de Kürtler konuştuk ya onu. Yani adam nerede öyle bölünecek de bağlanacak oraya. Siktir git derler bizimkiler yani. Onlar da gider istiyorsun. Vermezler toprak abi. Yemez o millet yani. Bu milletin %60-70'i hala karşı o işlere yani. Sen o millete rağmen o işi yapamazsın yani. Devlet zorlasın ya, Lübnan olmayı da zorlasın. Arabistan olmayı da zorluyordu. Yemedi işte yani. Dindar, kindar nesil. Yemedi, yemez yani. İmam Hatip olsa adı ne olur, olmasa ne olur. Patladı ellerinde. Şimdi son çırpınışları gitmezden önce yıkılacak, tekrar yapı gelecek abi. Değişecek onlar yani. Öyle şey olur mu lan? PKK dışarıda, Zeydan Başkan içeride, Ekrem içeride, Selo içeride. Böyle saçma şey olur mu abi? Abi gidecek de geçen seçimde ben çok inançlıydım ama Kemal'in inadı yüzünden kaldık yani. Kemal de alabilir diye düşündüm, yemedi. Yani orada yanıldık. %3 çok ciddi şekilde. Yedirik ya, vermedi abi yani. İşte lafın özü herkes eğip büküyor. Alevi'ye vermedi oy yani Türkler. Bu kadar yani. Bütün mevzu o yani. Yemedi o kadar demokrasi. Kim, ben mi? Hayır, ben Kemal'i o zaman da desteklemiyordum. Kemal konjonktür gereği başkanlardan birini yapacaktı. Gitti altılı masada Sikso pazarlığa girdi. Kendinden fazla içeri siyasal İslam soktu. Devadır şey Davutoğlu'dur. E tamam işte abuk subuk işler peşinde. Bilmiyorum reisin adamı mı salak mı orasını.